Rikabdar Ağa Orhan Gazi tarafından ihdas edilmiş ve ilk rikabdar Molla İlyas'tır. Has oda arz ağalarının dördüncüsüdür. Fatih Kanunnamesi'nde ama üçüncü olarak gözükür. Fakat daha sonra sırası değişmiş ve Çuhadar Ağa'dan sonra gelerek dördüncü sıraya yerleşmiştir. Rikabdar Ağa padişahın çizmelerine bakar, ayakkabılarını giydirir. Daha sonra bu görev baş çuhadar'a verilmiştir. Rikab-ı Hümayun ağaları hazır bulunmadığı yerlerde ve özel gezintilerde padişah ata binerken atın üzengisini tutmak Rikabdar Ağa'nın görevidir. Bu görevdeki kişi has ahırların eğerlerini temin eder, padişahın ata binebilmesi için onun ayağını koyacağı bir sandalyeyi taşır. Ayrıca Rikabdar Ağa, Mevlid, Bayram, Cuma selamlığı gibi ve alaylarda padişahın yanındadır. Saltanat binişlerinde padişahın kayıkla bir yere gitmesi gibi diğer ağalarla birlikte edepli bir şekilde padişahın karşısına oturur.